Hadi be. Uçan sahip olamadık. 15 kaçtım ben, o 15 35 falandım herhalde. 15 veya 15. Bilmiyorum. Oğlum Varef olsa mı gidiyorsun?
Hı.
İyi tamam gidelim. <clears throat> Buradan ne fişekler bulurdum ben ya. Şimdi pek çıkmıyor nasıl. Uzun süreden sonra tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Kanalın şifreleri falan gitti işte. Daha 8 veya 9 ay sonra 9 ay video çekemedim. Şimdi yeniden karşınızdayım. 200 aboneye doğru gidiyoruz. Şu an 171 aboneyiz. Destek olursanız sevinirim. Burada birisi var. Ananı iki kişi. Güzel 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 güzel.
Silah yok ya. Son iki adam öldürttünüz lan bana.
<laughs> Boş ver boş ver, güzel güzel. Birisini ben baydım. Diğeri bana bayağı bir hasar verdi. Neyle sıktıysa artık.
Tamam son buldum ben burada.
Şoktayım ben hala ya.
Nereden çıktım bunlar ya?
Ne bileyim anasını satayım, buradan çıkıyor. Son anda geldin ha.
Burada adam silah sesi vardı.
Nerede? Adam nerede?
Tamam bitti.
Gerçek oyuncu muydu o?
Bot.
Çocuğun durduk yere 3 leşi oldu ya.
Hiç değil.
2 mi? Ha 2'ymiş. Neyse let's go.
Gidelim.
4 kill var şu an.
Şimdi.
Toplam. 4 kill var. Maç sonuna kadar kaç yapacağız bakalım.
Gel gidelim.
Dur geliyorum. Buna da bakayım da bir şu tapsını al. Aa, 6x varmış. Tamam. Okey. Evet arkadaşlar, oyunun en güzel uazı. Yani burada. Bu bende de var. Günlük. Ay günlük diyorum. Günün ilkinden çıkarttım bunu. Şansa geldi. 10 BD'ye çıktı bu araç ya.
Drop'a git, drop'a. Sür drop'a. Birileri de sıkıyor ha. Turtle'da.
Değil mi?
Ya git sen bilirsin. Ama çoğunluğu bot, fazla gitme.
Tamam drop'u unut gel.
Ha?
Drop'u unut.
Drop'a sonra da gideriz ya. Bunlar daha önemli. Ananı dur. Bırak bunu bana. Bana da lazım oğlum ki. Yoksa eksi yerim amına.
Başka var mı orada?
Başka bilmiyorum, aşağılarda olabilir.
Gel gidelim drop'a. Yok herhalde.
Oğlum yok deyip de geçmemeli. Dur bekle.
Bir tur atak sonra gidelim.
Tamam tamam dur. Dur dur. Heh.
Şöyle bir dolaşayım.
Her an her yerden çıkabilirler bunlar.
Yok.
Neyse git hadi, git hadi. Gidelim hadi artık. Şöyle sıkı bir win'i hak ettik bence ya. Gelirse güzel olur. Oğlum denize atacaksın harbi, ne yapıyorsun? Bu cehennem ateşi bende de var kardeşim. Sür sür sür, seslere sür.
Şu önümüzdeki drop'a gidiyorum.
Git. İnşallah cenazemiz kalkmaz. Tuncay herkesi vuruyor, indiriyor herkesi. Bence bu dropta fazla gitme, fazla gitme. Keselim buradan.
Ha, adam var.
İşte fazla gitme.
Gidiyor. Kaç kişi var?
Buraya doğru geliyor herhalde. Bakayım.
Arabayla kafa atacak.
Yok buradan.
Gel arabayla.
Kapı at. Gel gidelim o zaman. Bir kişi için var ya.
Arabayla. Bir değil iki.
İki mi? Bas. Lan nasıl sıkıyor şerefsiz. Uzaktan sıkması kolay. Gelin lan yakına. Bu büyük ihtimal var ya Tuncay'a. Tuncay o. Nerede? Bir kişi daha var.
Burada.
Nerede burada? Ha.
Allah.
Tamam bitti bitti bitti. Rahat. Rahatız. Süper.
Tuncay mıymış değil.
Yok. Raj. Hintler ya.
Tuncay bu videoyu izliyorsa.
Tuncay bu videoyu izliyorsan
Uy, AVM varmış burada.
6x atayım gel.
Yok.
Al burada. Dur atmadım. Ha, şimdi bu.
Son iki elle şükür bıraktım ya.
Aldın mı?
Silah çıkmıyor ama aldım.
Yürü gidelim. Geç sen sür.
Sen sür.
Bir ben süreyim.
170 var.
Diğeri nerede lan? Ha burada. Dur lan. Tamam. Oğlum çerez niyetine bunlar. Oyun hediye veriyor.
Dur ben biraz M4 mermisi alayım şuradan.
Ha, yalnız bana da lazım ha.
Yokmuş ki. Dur bunu da ben alayım. Bunu da ben alayım.
İyi al hadi al.
Ha.
Alacaktım da acıdım çocuğa. Evet bari şeyini yapmam lazım. Yapayım bari.
Sür sen.
Bitirmeyi. Oğlum ben süremiyorum ki arabayı ya. Sürersem manyak manyak sürüyorum baksana.
Sürer sürer. Tofaşçı
Yorumlara yazın arkadaşlar nasıl araba? İyi mi? Güzel mi? Kötü mü? Ha şaka bir yana benzin de bitti. Vay anasını.
Bu tarafta araba vardı.
Ne yapacağız?
Gel benimle. Araba var. Dur
Ya şerefsiz nazarlamaya gelmiyor ya.
Haritayı avucumun içi gibi biliyorum. Bak araba.
Nerede? Oo, hemen ileride bak. Hemen bu tarafta bir çatışma dönüyor. Oraya kafa atalım mı?
Mermim yok fazla. Aa, M4.
Ne mermisi lazım ki?
61 tane var.
M4 ben atarım.
İyi at o zaman.
Ama fazla da atamam çünkü bende de yok.
Kaç tane atarsın?
158 tane var.
Kaç tane atarsın?
Yani bir 50 tane atarım.
Tamam.
70 tane hatta al. O ileride fişek var sanki.
Neredeydi adamlar?
Aynen fişek var.
Neresi? Neresi? Şu dağ mı?
Aha fişeğin orası. Aha orası. Kafa at istiyorsan. Sen bilirsin yani. 7.62 lazım mı, atayım mı?
Alan dışı orası.
O zaman boş ver ya.
Hadi gidelim. Buradan bir tane bot
Hem bir de red zone'a geliyor.
Adam arıyor ya.
Aa Tuncay var ya.
Gideyim mi?
O ölüm mesajını sana yedirteceğim en sonunda.
Ya Tuncay ya bir. Birimiz ölecek bu oyunda. Aa dağda araba var.
Aa dağda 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 dağda. Dur dur.
Gördün.
Gördüm de durmuyorsun ki aga.
Gidelim işte ya. Al ses yapmasaydı.
Ses ver. Dur fazla gitmeseydin de diyeceğim.
Oğlum buradan durarsak kayarız.
Dur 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 dur. Tamam yeter.
Kesin Tuncay burada.
Vallahi.
Allah düştüm. Ben baygın.
Nasıl?
Kaykayla gel istiyorsan.
Dur geliyorum.
Ya tam
Ananı.
kaykayla gelseydin oğlum.
İyi ben ölmedim en azından.
Canım bile gitmedi.
Allah bomba ananı. Çabuk çabuk kit bas, çabuk ol.
Aşağıda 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 burada.
Aşağıda biliyorum.
Aldım.
Tamam.
Tamam, tut beni bir daha. Tut beni, tut beni.
Bir kişi değil bu, haberin olsun ha.
Tek tek bu öldü direkt. Ölmez yoksa.
Bir kişi değil, ben biliyorum bu bir kişi değil.
Ben şundan bir kit alayım.
Tepede daha var adam.
Tuncay bu mu?
Tuncay o değil.
Karı varmış bunun.
Yok yok kullanmayacağım, yok yakın mesafeye kaldık. Gel ben atayım sana.
Aa, yukarıda adam var.
Gel ben sana atayım şu kidi.
Var bende var. Adam yukarıda.
Hangi yukarıda tepede. Lan lan lan.
Gitme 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 gitme.
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşer.
Gitmedim zaten de düşüp düşüp duruyorum ya.
Gel buradan vurmayı.
Daha çıkanın da çıkartanın da. Nereden sıkıyor?
İki kişi.
Oy. Biz var ya fena kapana kısıldık ha.
Vurdum bir. Aldım birini.
Bomba da attı. Kaç kaç kaç.
Aa, bitti.
Vallahi de.
Vallahi keskin nişancılığımı konuşturdum yine.
İyi iyi, güzel güzel. Güzel güzel güzel.
Kafasına kafasına.
Daha var biri. Bitti bitti. Ya, gel güvenli alana.
Şunları bir yap.
Güvenli alana. Oğlum lootlamayı bırak, güvenli alana gidelim.
Öldüm mü? Yok.
Tamam gel şuraya, güvenli alana gidelim ya. Ben gidiyorum.
Araba nerede?
Ha, şurada da araba var.
Yukarıda.
Onu alırız. Sen öleceksin ha. Gelsene ya.
Tamam, şuradaki arabayı alıp geliyorum.
Onun arkası mı? Dağın arkasından mı sıkıyor? Bakayım ben şöyle bir. Aga dürbün de yok ki. Buggy sen misin? Beni al.
Şunları bir tutayım. Bak ikisi de orada, geberttim. 4x varmış bunda, aldım sana veririm.
Tamam tamam. Buggy'yi al gel bana doğru. Oo. Kar 98'i de var. Gelirken dikkatli ol. Ah gördüm Kar 98.
Bende de AVM var yani, göstermen yeter.
Vuruyorum.
Bayağı yedi. Vur vur.
Nokta atışı yapacağım, beklesin. Anasını satayım. Allah.
Belli belli nokta at. <laughs> O neredeydi yalnız ya?
Görmedim ki.
Ama neyse, alan da çok vurur. Oğlum sen çabuk gelsene.
Git basayım.
Vallahi alanı öleceğiz ha. Ay ananı ya.
Allah, tekerleği patlattı pezevenk.
Yasin çabuk gel Yasin.
Bu böyle bitmemeli.
Hızlı ol ya.
Geldim.
Çabuk çabuk.
Arabayla gidemeyiz.
Getirir oğlum belki.
Tekerlek patladı, arka tekerlek. Ne olsa.
Aga neyle sıktı o bana?
Drop'u soy, belki kit falan çıkar.
Dur ben bastım da o neyle sıkıyor bana? Kar 98 mi?
Onun ben kafasını bir ağzını.
Vay ananı ya. Araba var. Dikkatli ol. Buggy. Agam Tuncay bak. Tuncay şerefsizi vurdu. Bitir onu.
Öldüm ben, öldüm. Canıma bak.
Ya sen niye geç geliyorsun? Sık sık ona sık. Tuncay'a sık.
Dur kitimi basayım bir.
Ya da boş ver. Hiç uğraşma ya da sık sık şuna sık. Çabuk ol. Helal lan.
Kit kit.
Tuncay şerefsizi. Az önce cehennem ateşiyle herkesi öldürüyordun ya.
Gel seni tutayım bari.
Valla tutamazsın ki. Ben gene düşeceğim belli. Tut lan, çabuk ol.
Aa, düştün sen.
Kertenkelesi varmış ya.
Aa, çaldılar. Yok, çalmadı.
Kertenkelesi varmış anası.
Benim şuradan alana girmem lazım.
Neyse.
Bak kaç leş.
Neyse devam et devam et. Bende de 5 vardı. 15 kill şu an var.
Oo, güzel ha. Bu dördünü alırsam 14. 5 de sende 19. Bir tane pezevenk orada.
Bak bak orada orada sıkıyor.
Gördüm gördüm.
Sıkmıyor işte. Gördüm. Göründü.
Bir can basayım.
Of. Konuşamadım ya bir türlü.
Karşıya geçmem lazım. Allah.
Sen onu boş ver. Güvenli alana git.
Yeleğim paramparça. Allah ya.
Bak nasıl sıkıyor bak.
Bitti oğlum senin iş. Şuradan sadece bir alayım.
AVM 6X var mı?
Var da çıkartacağım şimdi. Öcümü aldım oğlum ben. Tuncay.
Tuncay illa ölecekti zaten de sana mı bana mı onu belli değildi işte, sana öldü.
Ama burada da.
Bak bak iyi pusmuş ya, hiç gözükmüyor ya.
Ya alanı bir oraya veriyor, bir buraya veriyor.
Dalga geçiyor resmen oyun. O kırmızılık kaldı. Kırmızı iki kişi kaldı işte.
Yok, iki kişi var da.
O onunla şey kaldı.
Berat nerede lan? Kız nerede lan?
Nerede bu adam ya? Alandan da çıkmak istemiyorum.
Nerede? Aa, geliyor sanki birisi. Kafası gözüktü.
Ben geliyorum. Nerede işte?
Senin taraflarında.
Şu alana gireyim de ben.
Girdin zaten ortalarda bir yerde.
Bunlar takım ha. Takım bunlar.
İşte S12 var mı hala sende?
Yok.
Bak sıkıyor. Bot taklidi yapıyor. Tamam, son bir.
Abdülaziz gibi.
Hani 14'te 13 oluyor.
Ama sis attı.
Bir kişi de alanı öldü demek ki. Lan geldi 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 geldi. Helal lan.
Öf, konuşuyordum kralımı.
Oh be. Bitti.
Kaç hasara bak.
Aynen öyle. Tamam tamam, güzel güzel.